Bunu mu çekeyim Adem abi?
Kenan'ım bir dakika. Kıymetli arkadaşlar, bugün e, Samsun Canik ilçesine bağlı hangi köydü Kenan Bey burası?
İmamlar Mahallesi. Yani
İmamlar Mahallesi'nde Kenan Sağlam Beyefendi ile beraberiz arkadaşlar. E, kıymetli dostum hem e, Samsun'da e, çalışır, aynı zamanda emekli ama bahçesini öyle bir güzel yapmış ki arkadaşlar. Yani size bunu tanıtmadan geçemeyeceğim. Bizim anlattığımız sandviç e, modelini burada uygulamış. Toprağımızın önce dip kısmına, önce dip kısmına hayvansal gübremizi, kompostumuzu koymuş. Onun üzerine de kenardan, etraftan e, çapa makinesiyle gördüğünüz gibi e, çapalama yapmış. Toprağı üzerine kaplamış ve en ufak bir e, fındığımızın kökü gözükmüyor. Kenan Bey az gelir misin? Şimdi değerli dostum, yaptıklarını anlatır mısın? Ben anlatmaya çalıştım da Kenan Bey. Önce nasıl yaptın?
Adem Bey, şimdi pat patla sürdüm pat patın girdiği yerleri.
Evet.
Hayvan gübresini çektim. Tekrar çapa, çapayla, kazmayla üzerine örttüm.
Evet, çok güzel olmuş. Ee, buradaki kendini gösteriyor arkadaş.
Artı ilacı dağıttım. İlacı dağıttım.
İlaç derken AYSA Organik'i de kullandın.
Aysayı. Evet.
Peki burada e, zirai don ne aşamada oldu?
Abi zirait don vurdu ama işte gözüküyor. Çok da bir aşırı bir e, hizmetinden dolayı mı şey yapmadı? İlaçtan dolayı mı? E, çok da aşırı
Şöyle e, Kenan Bey, zirai don güzel vurmuş buraya ama e, sen buraya e, yaptığın bu e, dip çalışması e, ve sulama yapıyorsun burayı.
bayağı bir vurdu yani. Evet.
E, evet, e, onu en kısa zamanda arkadaşlar toparlamış.
Sulama yapıyorum abi.
E, şu şu dalımızı Kenan Bey, şu dalımızı aşağı çek ama kırma onu. Bakalım. Bir de burası arkadaşlar maşallah. Kenan Bey hani sen diyordun fındık yok diyordun, bu ne? He? Bir dakika yani çek dedim.
Adem abi. Bazılarında ah,
Aha kırdın işte bak. Ben sana aman aman oradan tutma. Oradan çataldan tutma. Neyse güzelim fındık.
sıkıntı yok abi.
Evet.
Olsun.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, e, evet şimdi değerli arkadaşımız burada çiftçimiz bir emek sarf etmiş.
Nasipte ne varsa onu şey yaparız abi.
Bu e, Giresun yomrası olarak gözüküyor. Az şöyle şuna da bakalım arkadaşlar.
Bak abi.
Ama e, şu var kıymetli dostlar. Kenan Bey farkında değil ama ciddi bir fındık yok değil, var. Ama e, aması şu, Buraya duman çöküyor. Duman çökmesinden dolayı bayağı zarar görüyor. Bu e, dördüncü ayda bir de geç doğum fındıklarımız burada zarar görmüş.
Evet.
Görmemiş değil arkadaşlar.
Evet abi.
Ee, şimdi şu Giresun'u çeker misin? Şu dalı o zaman arkadan öne al şunu.
Şunu mu abi?
Evet, ilerisini ile, evet. Onu getir bakayım. Heh.
Çakıl.
Evet, çakıl fındığımız bu da. Bak e, Kenan Bey. Şimdi olay ne biliyor musun? Olay şu. Ocakların çok sık. E, bitki güneş görmüyor ve doğum olayı burada biraz zayıf olmuş. Ama olan yerde de fındığımız var arkadaşlar. Güneşi gören yerler var. Ama bir özellik daha var. Ee, bitkimiz bir sonraki yıla çok güzel verime yatmış arkadaşlar.
Bak abi şunlara baksana Adem abi. Şu fındık işareti değil mi abi?
Evet. Gelecek yılın altyapısını oluşturmuş.
Yani.
Onun için çok mutluyum şu anda.
Yani.
Ben e, bitkimiz, e, çiftçimizin burada güzel çalışması bizim karşımıza şu anda fersah fersah çıkıyor. Yine Kenan Bey, şu bak onu yerine it. Bak mesela şu dalınızı da eğebilirsin.
Şunu mu abi?
Evet, eğ abi. E, şimdi <laughs> şey, ilginç bir durum var arkadaşlar. Ee, Kenan Bey burada bana az önce fındık abi burası biraz şöyle böyle diyordu da bir bakalım dedim. Ne hikmetse ben bahçeye geldiğim zaman bunlar çıkıyor. Bütün çiftçiler öyle. Abi şöyle tut da vatandaş görsün ya. Heh. Seni de gö- göstereyim ben vatandaşı. Bak arkadaşlar ciddi söyleyeyim. E, çok güzel bir döküm var ama e, dallarımızın uç kısmında.
Genelde genç dallarda biraz daha iyi.
Evet, yani bak bu yıl genç dallarımız, evet arkadaşlar öyle. Evet Kenan Bey, ne dersin şu anda? Hadi fındıklı olan dalla bir şey, iki kelam isti. Bu ne Kenan abi? Hiç böyle gördün mü sen? He?
Abi fark etmedi.
He?
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Ama
Bir dakika. Şimdi bu zamana kadar bu fındığı görmüş müydün?
yok.
He?
Görmedim abi. Gördüm desem şimdi.
E niye bunlar benim karşıma çıktı? Ya Allah e, özü doğru olan kişiye yardımcı oluyor arkadaşlar.
Ya şimdi
Şimdi arkadaşlar bakın e, bu e, Giresun yomrası. Bak mesela onu geri eğit. Hatta şu dalı da çek abi.
hangisini abi?
Bak aynısını şu onu evet çek. Bu tarafa doğru çek. Madem ki öyle çek. Abi dal yer bulamıyor. Buyur arkadaşlar. Şimdi bunlar olduğu gibi bak şurası Kenan Bey, burası bu yıl için diyorum ama her zaman bu böyle.
Evet.
Bak burada fındık yok. Güzel fındığımız verime yatmış. Doğru mu abi?
Evet abi. Evet.
Ama buyurun güneşi gören özgür olan yere bak arkadaşlar. Bak burası özgür olan. Gördün mü Kenan Bey?
Aynen.
Heh.
Aynen Adem abi.
Yani Evet değerli arkadaşlar, buradaki Kenan Bey'in ben e, güzel bir çalışmasını size tanıttım. Çünkü dal kendini özgür hissetmiyor. Olduğu gibi e, birbirine girmiş. Ocaklar arası iki metre. Mesela kaç metre? Şura. Kaç metre var Kenan Bey?
İki buçuk, üç ancadır abi.
Evet.
Çapraz ama
Bir de o var. Aynı yani iki buçuk metre aralıklarla ocaklar var arkadaşlar.
yani sık olan yerler var.
Sen buradan acil ocak çıkar. Çünkü senin buradaki toprağın yapısı Kenan Bey bu fındık sıklığını verime çevirmez. Bak burada arkana bak.
İptal, iptal edeceğim ocaklar var abi bak.
Arkandaki arkandaki fındığa bak. Bak bak. Şu, şuraya abi şuraya bakar mısın?
Evet, evet var abi.
Şu, şuraya bak. Yani bu heh.
Evet, mübarek var.
Burada dondan yanan yapraklarımız bu arkadaşlar.
Yan yanlara bak Adem abi, çek şunları da abi bak.
Heh. E, e, ben ne yapayım? Heh.
Mübarek Allah. Bak.
Abi Rabbim bu kadar vermiş sana.
Yani.
Heh. Bir de bu geç doğum. O dönemde de duman da çok buralara çöktü arkadaşlar. Şu da, şu dalın ahankine bir bak bakayım Kenan Bey. Var mı yok mu ona da karar ver. Evet. Evet abi. Bir de Kenan Bey senin buradaki bu yomra fındığı, e, yomra fındığında iki üç çeşit şey varmış. E, çeşitleri var. Yani bu yomra biraz daha nazlı bir yomra.
Varmış abi.
Onu sana söyleyeyim.
Dallar da çok hassas abi.
Değil mi? Kırıldı zaten az önce.
Çok hassas abi. Yani
Evet arkadaşlar durum bu. Kenan abi ben e, Kenan Bey'i kutluyorum. Burası gelecek yıla altyapıyı oluşturmuş. Bu yıl bu e, don olayı, zirai don olayı bayağı buraları etkiledi. Arkadaşımız çalışıyor. Bak sandviç modelini burada çok güzel yapmış. Ama gördüğünüz gibi toprağımız ışık görmüyor. Bu dallar sana verim yapmaz. Anladın?
hava almıyor değil mi Adem abi?
Evet, hava almıyor. Ee, filizleri de almış. En güzel bir şekilde hizmete devam ediyor arkadaşlar. Ben burada diğer, e, burası tarlanın orta kısmı. Ben üstte ufak bir yanan yeri kalıntıları var. Onu size göstermek istiyorum. Oraya gitmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi tarlanın üst kısmına doğru geliyoruz. Don buraya baya baya vurdu. Orası biraz daha alçak kesimdeydi. Burası şimdi böyle tepenin üzerine doğru geldik. Ancak gördüğünüz gibi Filizlerimizi geriye kurutmadan bu hale getirdik. Ama çok şükür mesela burada bile şu anda umarım görüyorsunuzdur. Şu filizimizi e, yaşattık ve gelecek yıla da verime yatırdık. Biz bu yıl bundan verim falan beklemiyorduk. Evet Kenan abi gelir misin? Bak ne kadar genç olmasına rağmen.
Evet.
Bak Kenan Bey. Şimdi şurada şu dalda şu filizlere bak. Evet. Şu bak görüyor musun? Biz burada ne yaptık?
Evet abi.
Ne yapmışız Kenan Bey? Gelecek yılın meyve altyapısını bak.
Verim.
Bir, şunları göster teker teker.
Aynen. Aynen abi.
Onların hepsi meyve olacak. Yani biz bu <clears throat> zirai don krizinden bu şekilde bahçemizi kurtardık arkadaşlar.
Aynen abi.
Biz bu yıl buradan verim beklememiz bir mucize olurdu. Çünkü burası kıpkırmızı yanıktı. Doğru mu buralar?
Aynen.
Heh.
Aynen abi.
Şimdi ne diyorsun? Bana şimdi ne dersin? Söyle bakayım. Şimdi bizim ürünü kaç yıldan beri kullanıyorsun?
Abi iki, iki yıl falan oldu işte.
Heh.
Uç kuruması falan önceki gibi olmadı. Artı mantar, kozalak akarı diyoruz.
Hı hı.
O olmadı.
Evet.
Başka ilaç zaten kullanmıyorum. Böceği şunu bunu zaten aynen sen dedin atma dedin.
Bak şimdi.
Ben kullanmıyorum başka ilaç abi.
Bak mesela şurada zoraki fındık ver, <laughs> fındık dahi verdirmişiz. Bun, bunların bile var olması bize mutluluk veriyor arkadaşlar.
Evet. Ya.
Çünkü öyle bir fın, şey vardı bak mesela.
Yani.
Öyle bir don. Bak <laughs> bir dakika hocam. Şu dalı, dalda kaç tane çotanak var? Bir, iki, üç tane orada var. Doğru mu?
Evet.
Dört tane. Yok yok.
Şurada var.
Dört tane. Şurada da var bak. Say, sayar mısın az?
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Yukarıda da var. Beş. Beş tane.
E şunlar da var abi. Bak geleceğin şeyleri işaret.
Ya geleceğini saymıyoruz biz. Yani <laughs> şuraya bak gel.
İşareti.
Bak, bak şuraya bak.
Allah'a şükürler olsun ya. Yani.
Yani o kadar donun içinde, soğuğun içinde arkadaşlar yine burada bir şeyler <laughs> hayat belirtisini burada vermişiz arkadaşlar.
Evet. Aynen. Aynen abi.
Ama çiftçimi kutluyorum. Gerçekten bizim ne dediysek onu yapmış. Sandviç modelini burada
Evet, sandviç beslemeyi de zaten hayvan gübresiyle birlikte toprağı.
kullandı. Güzel sonuç. Evet arkadaşlar bakın burada sonuçlar bu. Daha başka bir şey söylememe herhalde gerek yok. İnşallah gelecek yıla güzel. Kenan abi bak küçük ocakların küçük olmasına rağmen fındığı da vermiş.
Efendim abi. Evet.
Bak.
Evet Adem abi.
Evet. Bu kadar. Kaç tane var orada çotanar?
bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, altı, altı yedi tane şey var mübarek.
Ha, bir, peki orada
Bunun bir tanesini kıralım mı abi? İç almış mı bakalım.
kır, kır hadi bakayım, gelmişsin hadi. Seni mi kırayım ben? Yok kır da bana niye veriyorsun sen? Kalite kontrolü sen yapıyorsun.
<laughs> Yok canım ya, öyle şey mi olur? Anca daha almamış, anca almaya başlıyor.
Nasıl iç? Heh, tamam.
Anca.
Yok şu anda burası yüksek Kenan Bey.
Aha. Yüksek abi. Burası zaten biz en geç biz başlıyoruz burada Adem abi.
Evet.
Hı.
Burası dağın zirvesi arkadaşlar.
Evet. Anca çalıyor Adem abi.
Evet tamam. Tamam sen çalışmaya devam. Bunu beslemeye devam. Bak e, şimdi ama en güzel benim burada beni mutlu eden noktalardan birisi arkadaşlar. Ha, bu yılki fındığımız var veya yok ama şu gelecek yıla çalışma filizleri var ya, beni en fazla mutlu eden.
Evet. Şunlar.
Evet, evet, evet onlar.
Değil mi Adem abi? Yani.
Bizi en fazla mutlu eden o. Arkadaşım böyle. Biz Canik'ten size selamlar diliyorum. Bir şey diyor musun Kenan Bey?
Teşekkür ediyorum.
İki kelimeyle kelam ne dersin? Aysa'nın bir sana faydası var mı?
Aysa'nın çok faydası var Adem abi. Çünkü iki seneden beri ben kozalak akarı gitti. Önceden başka ilaç vuruyordum. Uç kurusu oluyor, bilmem ne oluyor. Mantar oluyor, şu oluyor. Hepsi gitti yani. Bu dona karşı da bu kadar.
Değil mi?
Yani çok,
Dondan sonra da toparladık inşallah.
yani şükürler olsun Allah'a.
Evet.
Çünkü memnunum. Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun. Rabbime hamdü senalar olsun.
Şimdi
Bizi çünkü sizlerin karşısında mahcup e, çıkartmadı. Dediğimizi aynen tutturduk umarım.
inşallah abi. Çünkü memnunum artık.